Şehirde hala normal insanlar yaşamakta. Sokaklar güvenli olmadığı için dışarı çıkmayı tercih etmiyorlar. Evet, yemek konusunda sıkıntı çekmiyorlar. Ancak ilaç konusunda bayağı sıkıntıları var. Biraz para kazanmak için eczaneden biraz ağrı kesici alabiliriz. Sürebilir misin?
Arabada sana yer kalmadığı için üzgünüm Sefa.
Komik değil, aksine eğlenceli aslında. Bence kıskanıyorsun Halil.
Ben mi kıskanacağım lan?
İkiniz kapayın çenenizi.
Benim ol. Sabah uyandım bir an şaşırdım. Burası neresi? Ben burayı tanımadım. Kollarımda bir kadın. Şşt, acaba neydi adı? Ne zaman geldi kafa güzeldi dün gece. Ben bayıldım. Hemen ayıldım, çevreme bakın.
Ömer, bize kafayı mı yedirteceksin?
Pantolonum nerede? Dedi boş ver.
Daha gelmedik Ömer.
Çekti, seksi bakışlarıyla verdi bana yetki. Pompalamasyon, gece gündüz eridi bitti kollarımda hatun oldu dümdüz. Ben makineyim, bu da benim işim. Canım acırsa senin için yavaşlayabilirim. Sağım solum belli olmaz, seni sevebilirim. Belki de yanında uzun süre kalabilirim. Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrodizyak istemez doğuştan hazır füzyon. Oh, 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 baby oh. Bu gece gelip benim ol. Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrodizyak istemez doğuştan hazır füzyon. Oh, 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 baby oh. Bu
Sıra sende Ömer.
Sanırım misafirlerimiz var.
Önüne çekici kız çıkınca gidip çöker üstüne. Pompalamasyon, bu benim misyon. Afrodizyak istemez doğuştan hazır füzyon.
Ömer, ne yaptığını sanıyorsun?
Hey, bu adam da kim?
Sanırım bu havayı sevmeye başladım.
Ömer, hayır, Ömer!
Ömer, vur şu orospu çocuklarını.
At least try to hurt me. Hit me. At least do I good look? You knocked me, idiot. You want to fight? Shut your damn mouth, you. You know my style. Do I look like a soft touch?
Şehir
Ömer, ne yaptığını sanıyorsun?
Hey, bu adam da kim?
Sanırım bu havayı sevmeye başladım.
Ömer, hayır, Ömer! Ömer, vur şu orospu çocuklarını.
At least do I look like a soft? You call that a fight? Bitch won't be happy with you. Shut your damn mouth.
Siktir.